Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyon tanımlı birebir ortan olmak üzere f'in tersini istiyoruz. Ne yapacağız? Yine buraya gelin y diyelim. Önce biri buraya alalım arkadaşlar. Y eksi bir eşittir eksi üç üzeri iki eksi x. Şöyle buraları yer değiştirirsem ben eğer üç üzeri iki eksi x eşittir bir eksi y olsun. Şimdi burası üçün karesi bölü üç üzeri x eşittir bir eksi y'dir. Bakın şimdi ben üç üzeri x ile bir eksi y'nin yerini değiştirirsem burası arkadaşlar üçün karesi bölü bir eksi y eşittir üç üzeri x olacak. Ve şöyle bir şey var, dikkat edelim. E, logaritma üç tabanını alacağım her tarafı. Çünkü x gitsin, yalnız kalsın. Logaritma üç tabanında üçün karesi bölü bir eksi y eşittir x oluyor burada. Ve arkadaşlar şuna dikkat edelim. E, y ile x'in yerini değiştirirsem fonksiyonun tersini almış oluyorum zaten ben. Bunu şöyle hemen şurada düzenleyelim arkadaşlar. Log, e, bölüm durumundayken de bunu hemen şöyle logaritma üç tabanında üçün karesi eksi logaritma üç tabanında bir eksi x eşittir f üzeri eksi bir x olacak. ikiyi buraya gönderelim. iki çarpı e, logaritma üç tabanında üç bir eksi logaritma üç tabanında bir eksi x benim neyim oluyor? Fonksiyonumun tersi oluyor arkadaşlar. Edirne seçeneğinde görüyoruz. X'in eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle yapacağız. Önce düzenle şurayı. on üzeri x bölü dört çarpı on eşittir otuz. Şimdi otuzda üçü bir, onu bir sadeleştir. Burada bir üç kalsın. Sonra her tarafı gelin logaritma on tabanına alalım. Logaritma on tabanında üç eşittir x bölü dört mü? X de yeni yerini değiş, e, pardon, içler dışlar çarpımı yapalım. dört çarpı logaritma on tabanında üç ne oldu? İfademiz oldu. Ee, şimdi buradan sonraki ifade arkadaşlar kolay. Zaten bu bakın şu seçenektir. Çünkü tabanı yazmasak da oluyor biliyorsun on olduğu için. Seçeneğim Ceyhan. Fonksiyonun grafiği ile aşağıdaki verilen fonksiyonlardan hangisinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir? Bir şey söylemeyeyim. Şimdi bakın y eşittir x doğrusuna göre simetri için bunun tersinin alınması gerekiyor arkadaşlar. Bu y eşittir x demek tersini alacaksın demektir. O zaman gelin şöyle yapalım. Y eşittir on üzeri x çarpı on üzeri beş. Y bölü on üzeri beş eşittir logaritma X on üzeri e, olacak arkadaşlar. Pardon, şurayı silelim bir saniye. Evet. E, böldük. on üzeri x'e eşit oldu. Her tarafın şimdi logaritmasını alırsam ve x ile y'nin yerini değiştirirsem arkadaşlar, logaritma on tabanında x bölü on üzeri beş işte benim fonksiyonumun tersi, yani y eşittir x doğrusuna göre simetriğidir bu. Şimdi bunu şöyle düzenleyelim. Logaritma on tabanında x eksi logaritma on tabanında on üzeri beş eşittir tersi. Şimdi burası zaten böyle kalır arkadaşlar. Logaritma on tabanında x. beşi buraya çarpı olarak alalım. Zaten on tabanında onda birdir. Sonucumuz bu olacaktır arkadaşlar. Eksi beş artı logaritma on tabanında x. Şimdi burasına dikkatli bakalım. Ee, istenilen ifade şöyle. Bakın. on eşittir on beş üzeri x. Şimdi burada ortak terimler var arkadaşlar. Mesela on beş üzeri eksi üç x çarpı on beşin karesi. Şuna dokunmayacağım. Şunu düzenleyeceğim. Yani on beşin karesi bölü on beş üzeri üç x. on beşin karesi bölü beş üzeri üç x çarpı üç üzeri üç x. Bana beş üzeri x çarpı üç üzeri x gibi bir şey mi lazım? Evet. Yani bakın şurada beş üzeri x çarpı üç üzeri x'in küpünü alırsam onun da küpünü almış, almak durumundayım. O zaman benim şu ifadem on üzeri üç oluyor. Bu da on beşin karesi. Yani on beşin karesi nedir arkadaşlar? beşin karesi çarpı üçün karesidir. Bu da e, beşin küpü çarpı ikinin küpüdür. Maksat sadeleştirmeleri net görelim diye açtım böyle. Burası üçün karesi kalır. Burada bir tane beş kaldı. beş çarpı sekizden kırk yapacak burası. Yani dokuz bölü kırk olacak sonucumuz arkadaşlar. En geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın bunun en geniş tanım aralığı için tabanlarımız aynı ve arada eksi olduğu için arkadaşlar şöyle yapalım. Logaritma bir eksi x artı x kare bölü eksi iki x diye yazarsam ben bu fonksiyonu. Arkadaşlar buranın sıfırdan büyük olması lazım. E, dolayısıyla payın ve paydanın kökleri eşitsizlik sistemi. Bakın görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz dedim. X kare eksi x artı bir. Şimdi burayı sıfır yapan kök var mı? Yok. Çünkü deltası sıfırdan küçük. O zaman burada kök arama. Çünkü burası zaten her zaman pozitif gelir bütün x değerleri için. E o zaman paydayı sıfır yapan x değerini sıfırdır. E arkadaşlar ben şöyle bir işaret tablosu yaparsam sıfır için işaretimiz ne? Eksi ve artı.
Aradığım aralık bakın burası. Yani ben eksi sonsuzdan sıfıra kadar bütün değerlerde ne yapacağım arkadaşım? Bu fonksiyonun en geniş tanım aralığını bulmuş olacağım. Aşağıdakilerden hangisi azalan bir fonksiyondur? Arkadaşlar bakın y eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonda eğer a birden büyük ise artan. Eğer a bir ile sıfır aralığında ise azalan olduğunu daha önce söylemiştik. Bakın a dediğimiz beş, birden büyük, bu artandır. Burada burası logaritma e tabanında x, e Euler sayısı yani iki virgül yetmiş bir, birden büyük, artan. altı birden büyük, artan. beş bölü altı. Bakın sıfır ile bir aralığında işte bu azalandır arkadaşlar. En geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x artı beş ifadesinin sıfırdan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Yani x'in buradaki bir köküne eksi beş. Bunları işaret tablosunda göstereceğiz birazdan. iki eksi x'in sıfırda yapan kökü nedir? iki eksi x eşittir sıfır için, yani buranın da sıfırdan büyük olması. X buradan ne geliyor bakın iki ve aynı zamanda iki eksi x birden farklı olmalıydı hatırlarsanız. Yani x burada birden farklı olacak. Şimdi gelelim şu aralığı yazalım arkadaşlar. Bakın eksi beş işaret tablosu oluşturuyoruz. Eksi beş ve iki için işaretimiz şöyle yapalım. Ee, ikisini aynı anda alırsak işaretimiz eksi, farklı farklı alalım arkadaşlar. Birinin kökü bu olsun, birininki bu olsun. Bunun işareti artı artı eksi. Bunun işareti şöyle yapalım. Eksi artı artı. İkisinin de sıfırdan büyük olan yeri eksi beş ve iki aralığıdır. Eksi beş dahil mi? Hayır, bakın ikisi de dahil olmayacak çünkü ikisinde de büyük sıfır dedik. Yani bu aralıkta bir de arkadaşlar bakın bir değerini çıkartırım. Çünkü pay, tabanımızı bir yapıyor. Yani bu aralıkta bir olduğu için almayacaksın demek oluyor bu. En geniş tanım aralığı kaç farklı tam sayı değeri vardır arkadaşlar? Şimdi tabanları farklı olduğu için bunları ayrı ayrı düşünmek durumundayız. O zaman altı eksi dört x'in sıfırdan büyük olması, iki x artı yedinin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Burayı sıfır yapan x değeri bakın burada eşitliği sağlarsak arkadaşlar üç bölü iki. Burayı sıfır yapan değer eksi yedi bölü iki. İşaret tablosunu oluşturalım şöyle güzelce gelin. Eksi yedi bölü ikiye üç bölü iki. Şöyle ayrı ayrı yapacağız arkadaşlar köklerimizi. Birinin kökü bu olsun, birininki bu olsun. Bunun eksi yedi bölü ikinin işareti artı artı eksi. Bunun işareti eksi artı artı oluyor bakın. İkisinin de pozitif olan yeri ikisinin aralığıdır. Yani eksi üç virgül beş ile bir virgül beş aralığındaki tam sayılar kaç farklıdır? Bu aralıkta kaç tane var? Eksi iki, eksi bir, eksi üçü alabilir miyim? Alırım. sıfır ve bir. Kaç tane oldu bakın? beş tane farklı tam sayı değeri oldu. Bakın altıyı logaritmanın yok etmek için, bunu yok etmek için altıyı sıfırın tabanı olarak yazarsam burası ne olacak? Logaritma dört tabanında iki çarpı logaritma üç tabanında x. altı üzeri sıfır yani bir. Buranın dört üzeri bir, bakın buranın olması lazım, dört olması lazım. iki çarpı logaritma üç tabanında x eşittir dört. Bununla bunu sadeleştirdik, burada iki kaldı. Bakın x eşittir üçün karesi yani dokuz. Hızlı ve pratik bir şekilde çözülebiliyor arkadaşlar. F tanımlı birebir örten fonksiyonu okey. F'nin tersinde dört. Ya ben e, şunu istiyorum bakın. Ben bununla bunun yerini değiştireceğim şimdi. Bakın dikkatli bakın. F üzeri eksi bir dört çarpı ln x eksi bir eşittir x oldu. Hani hatırlayalım. F A eşittir B ise eğer B ile A'nın yeri değişirse fonksiyonun tersi geliyordu. Şimdi buranın dört olmasını istiyorum. Eşitleyelim. dört çarpı ln x eksi bir eşittir dört. dörtler gitti. Ln x eksi bir eşittir bir oldu. Ln'i ortadan kaldırıp x'i bulmak için bakın bunun tabanında e var ya. Buraya alırsam x eksi bir eşittir e üzeri birden e. X yerine e artı bir yazmam yeterli. Yani sonucumuz bakın x yerine e artı bir yazarsam e artı bir geliyor. En geniş tanım aralığı arkadaşlar. Burayı sıfır yap, sıfırdan büyük yapacağız. Bakalım. Ee, eksi x kare artı yedi x artı on sekiz sıfırdan büyük olacak. Şimdi burayı sıfır yap yapmak için hani böyle eşittir sıfır deyip eksiyle çarparsak öyle daha e, iyi görüyorsunuz o durumda arkadaşlar. Mesela sıfır eşitlediğimizi düşünelim. dokuz, on sekizin çarpanları dokuza iki. Eksi artı x'e x dediğimiz zaman bakın buradan x bir dokuz geliyor. Bir de eksi iki geliyor. Yani benim işaret tablomda bunları yerine hızlıca koyduğumuz zaman eksi ikiye dokuz artı eksi artı. Nereye alacağım ben? İşte buraları alacağım bakın. Bu aralıkları alacağız. Eksi iki de veremem, dokuz da veremem. O zaman eksi sonsuzdan eksi ikiye birleşim dokuz ve artı sonsuz. Yani Edirne olacak. Logaritma üç tabanında evet verilen gx'in eşit aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar bakın şimdi ben burası g fx ya. Şimdi ben bunu g'de x gördüğüm yere logaritma üç tabanında x artı iki ya bu. Bu işte x artı ikiye eşit. Pardon beşe eşit. X artı beşe eşit olacak. Böyle. Şimdi şöyle yapalım. Ee, benden gx fonksiyonunu istiyor. Yani ben şöyle bir şey yapsam. X artı beş ile şu fonksiyonu, bakın ben buranın x olmasını istiyorum. Buranın x olması için x'e ne yazacağım? Logaritma üç tabanında x artı iki eşittir x olması için ee, y de diyebiliriz buraya. Aslında şuraya da y diyebiliriz arkadaşlar. üç üzeri x eksi iki yazmamız gerekiyor. Bakın x gördüğüm yere üç üzeri x eksi iki yazarsam x oluyor. O zaman aynı şeyi burada da yazalım. üç üzeri x eksi iki artı beşten üç üzeri x artı üç oldu bakın arkadaşlar. Yani seçeneğim Bursa. üç üzeri x artı iki falan filan x'in eşit, eşit açıklıkları hangisi olabilir? Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir düzenleyelim şurayı öncelikle arkadaşlar. üç üzeri x çarpı dokuz eşittir iki üzeri x çarpı iki. üç üzeri x bölü iki üzeri x eşittir iki bölü dokuz oldu mu? Oldu. Ee, şöyle üç bölü iki üzeri x eşittir iki bölü dokuz ve e, logaritma üç bölü iki tabanında iki bölü dokuz eşittir x oluyor. Bakın arkadaşlar hangi seçenekte? Edirne seçeneğinde oluyor.